Mesela sık yapılan iletişim hatalarından bir tanesi aynı olayı defalarca anlatmak. Yani kişi bir olayı anlatıyor. Aynı olayı başka açılardan bir daha bir daha anlatıyor. Onu niye yapıyordur?
Şöyle olabilir, karşı taraf o duyguyu almıyorsa ben ısrarla ona vermek için bunu yapabilirim.
Hmm. Yani benden ne istiyorsa bak gerçekten.
Öfke duygumu almasına.
Nasıl istediğim yani.
Öfkeli. Yani sevgilime sen de kız.
Hmm. O zaman bu kişilerin patolojisi kendi duygusunu karşısında görmeyi istemek. Gerçekten bir şey anlatmak istemiyor. Benim de sevgili öfkeli olmam gerekiyor.
Bunu neden ister? İhtiyacı ne?
Çocukken çocukken birisi ona böyle yapıyor. Mesela diyelim ki çocuk üzgün. Anne ne yapıyordur o sırada?
Çocuk üzgünken anne ne yapıyordur o sırada?
Hı.
İlgilenmiyor olabilir.
Yok, ilgileniyor.
İlgileniyor. Hı.
Yetişkin niye böyle davranıyordur? Çocuklukta ne yaşamış olabilir?
Çocuklukta ne yaşamış olabilir? Mesela çocuk üzgün.
Hı
Annesiyle bunu paylaşıyor ama annesi onu önemsemiyor.
hı.
Yani onu anlamaya çalışmıyor.
Yok, üzgün olan çocuğu mutlu etmeye çalışıyor. Anne gibi hissetsin.
Anladım. Kendi duygusuna geçirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Tamam. O da onu kopyalayıp karşı tarafa diyor ki sen de benim gibi hisset.
Hı. Yani annesinin çocukken ona yaptığını o da anlattığı kişiden başkasına yapıyor.
Başkasına yapıyor.
Yani o sırada çocuğa bir şey yapıyorlar. O çocuğun beynini bozuyor. O zaman o bozuk parça çocuğun da beynine geçiyor. Yetişkin oluyor. O zaman benim de sevgili öfkeli olmam lazım.
Hmm.
Gerçekte tekrar tekrar anlatmasının bir sebebi bu.
Başka bir sebebi olur mu?
Anlaşıldığında tedavi olacak sanıyor bu kişiler.
Olmuyor mu peki?
Olmuyor.
Olmuyor. <laughs>
Ben öfkeli olsam onun neyini tedavi eder ki? Diyelim ki anlattım bana. İkimiz de sevgili öfkeliyiz.
Tamam.
Bu neyi tedavi edecek?
Hmm. Şu an düşününce anlık bir şey gibi geliyor. Yani sen beni anladın.
Hı.
Tamam.
Yok, ben anladım zaten.
Ama
Sevgili seninle tatile gelmemiş.
tamam evet.
O yetmiyor ki.
Yetmiyor aynen.
Benim de sevgili öfkeli olmam lazım.
Öfkeli olman lazım.
Burada kişi şeyi öğrenecek. Diyelim ki ben anlaşılmıyor hissediyorum. Bu değiştirip karşı da benim gibi hissetsin istiyorum diyecek kendisi de.
Gerçeği söyleyecek yani.
Ha.
Tamam. <laughs>
Gerçeği söyleyecek yani.
Tamam.
Bu kişilerin başka problemi, dış dünya beni anlasın ama ben dışarıdaki bir şeyi anlamayayım bu ister. O kişi anlatıyor ya problemi.
Evet.
Ben diyorum ki anladım onu. Sevgili senin istediğini yapmamış. O sırada benim ne dediğimi o kişi anlamaya çalışmıyor. Kendisini anlatmaya çalışıyor o sırada. Yani anlaşılayım ama birini anlamayayım.
O zaman şey küçüklükte çöp tenekesi dediğimiz çocuklardan olabilir mi bu davranış?
Nasıl bir çocukluk geçirmiş olabilir kişi?
Şöyle anne baba ya da bakım veren kimse yanındakiler sürekli ona derdini anlatmıştır.
Hı hı. Çocukken böyle bir insan var ailenin içinde ya da birden fazla.
Evet, evet.
Sürekli bir problemini anlatıyor. O sırada dışarıda ne oluyor? O kişi onu anlamaya çalışmıyor. Biri beni anlasın.
Ona odaklı.
Tabii. O zaman o parça yetişkinin beynine de geçiyor.
Sonra onu tekrar etmeye başlıyor.
Yani bu kişilerin anlamadığı şey, beni biri anladığında ben iyileşeceğim sanıyor. Gerçekte bu kişi ne tedavi eder?
Oradaki bozukluğunu bulmak.
Anlıyor olmak bu kişi tedavi eder.
Ha, başkalarını anlıyor olması.
Ha, o zaten yapmadığı bir şey.
Aa, ha. Hiç böyle düşünmemiştim Nuri ya.
Ha, İşin içinde iş var.
<laughs> Vallahi güzel.